Herkese selam. Bugün Sweet Bonanza'nın üç farklı oyunundan biner liralık satın alım yaptım. Klasik, Dice ve X-Mess üç oyundan aldık. En çok hangisi öder diye geldik sizlerin karşısına. Tahminleriniz varsa yorumları hemen başlamadan yazalım. İlk oyunumuz Klasik Sweet Bonanza. Sonrasında Dice ve X-Mess. Oy, buraya bir çarpan gönderirsen dört yerine farklı bir şey alsak hoş olurdu ama. Sizce en çok hangisi öder? Klasik olan mı? X-Mess mi? Yoksa en yenisi Dice mı? Var mı fikriniz? otuz çarpan dört liraya gelmeseydi iyiydi ama. En çok ödeyenden birazcık çevrim yapabiliriz, devam edebiliriz ya da bir satın alım daha yapabiliriz. Bakalım, akışına göre hareket edeceğiz artık. Sweet Bonanza patlattı bizi. Mahvetti bizi. iki yüz yirmi dört lirayla Sweet Bonanza'nın klasiğine veda ediyoruz ve Sweet Bonanza Dice'a geçiyorum. Hadi bakalım. Geldik Sweet Bonanza Dice'a. Oynadığım ve önerdiğim sitelerin linkleri yorumlarda sabit arkadaşlar. Nasıl oynarım, nasıl ederim diyorsanız yorumlardan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Oy, güzel ekran. yüz on beş, yüz elli lira oldu. Sizler de keyifler nasıl? Umarım her şey yolundadır. Umarım ceplerinizi doldurmaya, kasalarınızı katlamaya günden güne devam ediyorsunuzdur. yüz otuz böyle. Hadi bakalım. Uzatma gelir misin? Geldi. Çarpan gelir misin? Çarpan gelmesi lazım. Buraya takla kazancımız çok güzel. üç çarpan düşük kaldı be. Neyse, en azından uzatmamız geldi. Yeni nesil oyunlar sanki birazcık daha kıyaslarken bir uzatma daha, bir uzatma daha alalım. Bir yüz lira daha aldık buradan. Ya bunun simgeleri beni çok mutlu etmiyor. Simgeleri böyle birazcık tuhaf. O yüzden çok anlamlandırasıya kadar oyun farklı bir boyuta ulaşıyor. Oy, güzel. Güzel. Nice. Hadi. dört spin var. Her an her şey olabilir. on üç çarpan var. O da gene takla kazancı düşük, boşa gitti. Hadi bir uzatma daha. Bir uzatma daha vermen lazım senin ya bence. Verebilirsin yani.
Son spin. Yapar mısın bir şeyler? Yapmadı. Neyse, yine de Sweet Bonanza klasikten daha fazla ödedi diyebiliriz. Üçüncü oyunumuz ve son oyunumuz Sweet Bonanza Xmas ile devam. Bakalım bakalım. Sweet Bonanza Christmas. Bu da en azından bir iki bin ödemezse zarardayız. Hadi. Ekran güzel gidiyor. Elma. Elma düşmedi. Çarpan da düşmedi. Bakalım. Bakalım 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 bakalım. Erikler gelir. Üzüm gönder. Üzüm de geldi. Oy güzel. Bu çok güzel oldu. İşte bu nice. Nice o. on sekiz çarpanla. <laughs> Tekte vurduk. Oy, bir on çarpanımız daha var. Üzüm gönderirsin mi? Karpuz da olur. Şimdi üzüm. Şimdi üzüm. sekiz çarpan. on sekiz çarpan daha geldi. Bu da güzel. Hadi iki bin liramızı ver bizim. Oy! <laughs> Çok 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 güzel. Bravo. <laughs> Hastasıyız böyle ödemelerin be. Seviyorum ya. Seviyorum şu para sayma sesini. Seviyorum. İşte bu be. Burada güzel oldu. Güzel. elli x'i de boşa göndermedik yani. Diğerleri ödemezse ne fark eder? üç bin dokuz yüz kırk. Yani nereden devam ediyoruz? Sweet Bonanza Xmas'ten birazcık devam edelim. Böyle ödeyen oyun devamını getirir diye umuyorum. Oy, ara ödemesi bile güzel. Şöyle bir on iki buçuğa alıp bir otuz spin sallayalım bakalım. Kendi kendine bir daha oyuna girerse çok daha güzel olur. Bu arada, e, kamu spotumuzu da geçelim. Bu oyunları borçla, harçla, kirayla, krediyle, kredi kartıyla, ihtiyacınız olan rakamlarla oynamayın. Amacınız yalnızca ve yalnızca eğlenmek olsun. O yüzden üzüleceğiniz rakamlara yatırmayın arkadaşlar. Hadi. Güzel ara ödeme. Oy.
Ben bu oyunu sevdim ya. Ara ara denemek lazım. Baksana on liranın ara ödemesi altmış altı lira falan. Bink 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 yapıyor veriyor paraları. Bink bink yapıyor veriyor paraları. Oy. Üzüm gönder. Erik, üzüm. Üzüm geldi. Başka da bir şey gelmedi. Ama kaç spin attık. Ulan bir de oyuna girse çok güzel olmaz mıydı ya? Oy. Ben dedim dört bine tamamlar mıyız? Tamamlayamadık ama çok da geride gitmedik. Hadi be, bir back to back bir al bizi oyuna. Gene olduğumuz yerdeyiz neredeyse ya. Şöyle bir yirmi iki buçuktan. Hatta şu özelliği kapatayım. yirmi dörtten şans özelliği kapalı şekilde bir yirmi tur sallayalım. Minik bir iki çarpan geldi. Hadi be, al bizi oyuna. Ara ödemelerle kandırma bizi. Alıversen oyuna ne olurdu? Hadi. Yaparsın. Aslansın. Oy güzel. Ara ödemeler de güzel yalnız ha. üç x, beş x, on x ara ödemeler geliyor sürekli. Hadi bir on tur. Hadi al artık bizi oyuna. Alman lazım. Alman gerekir. Hadi. dört tanecik şeker atmak bu kadar zor olmasa gerek ya. Sen ki neler ödedin az önce. Hadi hadi hadi. Tam zamanı. otuz liradan bir yirmi spin daha sallıyorum. Kârda oynamak gibisi de yok ya. Ama girmezse ben kaçar. Oy, güzel. Güzel ara ödeme.
Oy, yedi yüz yetmişe geri çıktık. Bir girerse şu anda üç bin liradan oyuna girmiş olacağız. Ama yeltenmiyor bile. Üzümler de geldi. Erikler de geldi. Karpuz da gelir. Güzel mavi şeker de gelir mi? Muz geldi. Mavi şeker de gönder. Göndermedi. sekiz yüz otuz üç. Şöyle bir çılgınlık yapıp bir elli liradan bir on spin. Hadi ya çok sağlam bir ara ödeme ya da oyuna giriş. Hadi. Hadi bir dört şeker şu an çok tatlı olur. Çok güzel olur. Oy, güzel ara ödeme. Güzel. dört bin üstüne çıkartırsa herhangi bir ara ödemeyle bu arada onu da ayrıca değerlendiririz. altı yüz yetmiş. yetmiş liradan bir on spin. Geldi geldi. Gelmedi kaçarım arkadaşlar. Sıkıldım artık ya. Geliyor musun gelmiyor musun? Bir karar ver. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Umarım çok daha güzel kazançlar sizlerin olur. Galiba oyuna giremedik. Ve kaçıyoruz gibi gözüküyor şu anda. Aynen öyle. Almıyor arkadaşlar oyunu. Şöyle bir iki tur daha atalım. Yok, üç bine kadar geleyim dedim ama gitmedi. Bir elli. Bir elli dört. Kalanı da ayrıca atarız. Hadi. Oy, yeşiller de geliyor. Güzel. üç yüz lira ara ödeme mi olur ya? Güzel. Oğlum insana birazcık oynatası geliyor ya böyle de. Ay ay. Ne veriyor, ne alıyor, ne gidiyor, ne kalıyor arkadaşlar. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.